Merhaba millet, Fare Düşmanı'na hoş geldiniz. Ben Ege ve e, Sims dört maceramıza devam ediyoruz. Artık ilk, yani inşaatçı küçük bir alana azıcık parayla başlayacağımız için bir ev yerleşiriz. Daha sonra da oynamaya başlayacağız. Küçük bir ev kuracağım yani, olay bu. Şimdi birazcık bana uyan şey yapalım.
Sul sul.
Forte kasalım.
Ah.
Bakalım hangisi olabilir. <laughs> Bu çok uydu. Ben bu, bu forte gerçekçi oldu yani.
Ah.
Evet, şimdi bir arsa bulacağız ama burada oynamayacağım. Çünkü aynı yerde oynarsam belki bunlar yaşlanır. Bak iki yüz kırk altı bin değerindeymiş buradaki. Bu arada buradaki hatun da, yani Richmond hatun da, yani o oyun, o karakterimin eşi, e, şey, böyle malikane manyağı bir kadın, öyle bir hani yaşam hevesi var. O yüzden üç yüz elli binlik yapmaya çalışıyorum bunu artık ama koyacak şey yok oyunda yani, hani koyacak malzeme olsa koyacağım. Sırf o şey olsun diye on binlik birkaç şeyi bir yan yana koyup kadını mutlu edip sonra hepsini silmek de var tabii. Yani öyle yapabilirsiniz isterseniz, paramız varsa. İşte yazar olunca çok kazandım ama bu muhtemelen gamer olunca fakir fukara kalacağız. <laughs> Hayırlısıyla artık. Ee, evet, en fakir mahalleden başlayalım burada. Burası daha bir, e, Los Angeles gibi açıkçası. Yani şuralar Las Vegas, buralar Los Angeles gibi. Çünkü çöl ama deniz var falan. E, Pebble Burrow kısmına gelelim. Bakın komşularımız, komşularımız yok mu ya? Boş mu buralar? Burada çok komşu var. Yok, bir tane komşu varmış burada. Roomies. Bu Roomies'den biriyle ben aşk yaşıyordum, şu kızla. Ya beğeniyorum da aslında buraya mı gitmek var diyeceğim. Zaten her türlü onlar geliyor yani şeye. Buraya gelmiş mesela, orada tanışmıştık. Mutlu olmuştuk beraber. Ah canım benim. Peki ben buraya kuruluyorum. Kurulduk bakalım. Calibrating mood swings. Ya mood'una başlatma şimdi ya. Haydi bakalım. İnşaat zamanı. Evet, şimdi yapacağım en iğrenç inşaatlardan birini göreceksiniz. Evet, küçücük bir yer burası. Bir pause tabii ki. Build mode. Şimdi duvar. Le duvar. Peki. Buranın ortası neresi ya? Şimdi bin seksen oldu. beş yüz kırk oldu. Orta burası. O zaman şöyle şu hizayla bu hiza arasında pekala, yani şurasıyla şurası. Şu geçici olarak şöyle dursun, daha sonra ben onu hallederim. Şimdi, şimdi çıkışımız bu değil. Bu değil.
Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi anlayacaksınız ne yaptığımı biraz sonra. Ee, tamamdır. Evet. Bence iyi. Tabii şimdi şöyle şuraları yapmam lazım. Eyvallah. Ondan sonra şöyle arkaya doğru bir atarım. Dümdüz atıyorum çünkü arkaya da koyacak çok bir şey yok zaten. Şöyle yapsam. Bu kadar büyük olmasına gerek yok bence. O yüzden şuradan kesiyorum. Daha sonra bulldozer tool'umu alıp şöyle şuraya götüreyim. Zaten buradan çıkacağız muhtemelen. Bir döşemeye başlayayım evin için de ondan sonra şey yapacağım. Sen de git. Şimdi, şimdi. Bir kere şunu seçmem lazım. Bir dakika, bir şey seçmek çok zor ya. Evet, böyle daha iyi oldu. Şurada biraz yer olsun istiyorum. Buraya yatak odasını koyacağım çünkü. İnşaat. Adamım inşaat. Duvar. Heh. Tamam, burası da yatak odası olsun. Ee, şurası tuvalet banyo olsun. Burada da salon, mutfak falan olacak işte. Ee, şuraya mutfak kısmı şurada olsa. Tamam, şimdi küçük bir evimiz olacağı için gayet yeterli bence. Ee, kaplamalara bakalım. En ucuzundan bir şey lazım. Bir dakika, basmadım değil mi? Ha, iyi. <laughs> Yok, bu güzel değil. Zaten ben Paint'ten ziyade e, Bunlar da bir kere pahalı ve çirkin bence. Ee, Masonry'e bakalım. Yayı da bu kadar para harcamaya gerek yok gerçekten. Her kuruş değerli yani. O yüzden boya şöyle evim dışı böyle olur mu? Olmaz bence. Bu ev içi boyası ya. E, ev dışına çok çirkin oluyor bunlar da. Klasik olarak Stony Brook mu yapsam? Bunun farklı rengi yok mu? Tamam. Pahalı oldu yine ama en azından güzel olsun. Yani nispeten güzel olsun. Çok güzel olmadı ama çok uzun süre uğraşıp sizi de sıkmak istemiyorum. Kapılar. Ege Sarı Malikanesine hoş geldiniz. Double door yok mu hiç ya? Çok mu pahalı bunlar? Bunlar da pahalıymış hakikaten ya. Şu yüz beşlik yani. Peki o zaman şöyle koydum bunu. Pencerelere bakalım biraz da ondan sonra geri kalanları halledeceğim. Sen, sen ne ayaksın pencere? Tamamdır. Bu sanki çok mu yalnız kaldı? Bu böyle bir garip oldu gibi orada ya. Bir dakika. Böyle biraz daha iyi sanki. Evet evet biraz daha iyi oldu öyle. Şimdi pencereye geri dönelim. Ee, bunun iki tane koyabiliyor muyuz böyle? Berbat durdu. Sil. Sil neyle seçeceğim? Bakalım. Oo çok tatlısın ama olmaz yani. Classic Casement'tan bundan da evin her tarafını aynı şeye doldurmak istemiyorum yani. Çirkin olacak çünkü. Neyse. Şöyle daha geniş pencereler yok mudur? Sen çok fantastiksin. Bu hiç olmaz. Çok modern.
Ya bir geniş pencere istedik alt tarafı. Bu da çok <laughs> dışa çıkıyor. Hiç mi yok abi geniş pencere? İnce uzun böyle sağa doğru giden falan. Yok abi, olmadı bu. <laughs> Farmyard window. Peki önce işini döşeyim de ondan sonra şeylere gelirim ya, bir dakika. Şimdi yer kaplamaları. Klasik abi. Hatta böyle olsun. Daha açık renk olsun. Burayı biraz daha koyu renk yaparız. Sonra tile var mı? Tile, tamam. Şununla da şurayı kaplayalım. Tamamdır. Şimdi duvar işlerini kaplamadan önce bir şeylere bakalım. Önce yatak odasına başlıyorum. Yatak. İkiz yatak sığacak mı buraya? Sığacak, sığması lazım çünkü sevgilim olsa ne yapacağız yani şimdi? Lütfen ayrı ayrı yapmamız olmaz. Ben böyle şeylere karşıyım. Beraber yapmaları lazım. Bir dresser hemen şuraya koyalım şöyle. Bir tane nightstand. Güzel. Şimdi başka ne lazım? Ayna lazımmış. Bir aynamız olsun da adam bakabilsin kendine. Ben neyim, neymişim, ne olmuşum acaba diye. Tamam, burada giyinip bakar kendine. Yani çok saçma durdu orada ama şöyle daha iyi mi sanki? Değil. Bu saçma durdu ya. Ama ya böyle daha en dandik şeyleri kullanınca biraz zor oluyor tabii yapması bunu. Neyse böyle kalsın o zaman o aynada. Şimdi burası fazla büyük bile olmuş. Yatak odasına başka ne koyulabilir? Süs falan koyulur. Tamam, onu zaten sonra hallederiz. Ee, evet, şimdilik böyle boş kalabilir. Hemen banyoya geçiyorum. Oraya da basitinden bir şeyler koyacağım. Şimdi ne kadar param var? on iki bin param varmış. O zaman önce şey yapayım. Salonu falan halledeyim, bir de mutfağı. Hatta mutfağın sonunu belirleyelim bir. Şimdi bir tane bundan lazım.
Bir tane bundan lazım. Envanterini almıyorum ki çok zorluyorlar. Yangın falan da çıkabiliyor. Yangın çıkamıyor diye bir iddia vardı oyunla ilgili ama çıkıyor yani. Ben çıkardım daha önceden, biliyorum o yüzden. E, counter alacağız. Tamamdır. E, mikrodalgaya şu anda gerek yok bence. O kadar zengin değiliz. E, ne olabilir? Ne olabilir? Ha, lavabo koyacağız. The Divine'ı koymak istiyorum. Şöyle koyalım. Burada saçma mı oldu ya? Burada daha saçma oluyor. Burası en mantıklı yer olduğum için. Ee, tepeden bir şey lazım. Bunun renk seçimi var mı? Yok, olmadı. Onun rengini değiştirelim. Bir dakika, yok. Bu değildi. Design tool. Gri daha iyi olacak gibi. Evet, başka bir şey kalmadı buraya. Halı lazım yere ama onu sonra yaparız. Şimdi living room. Living room'a gelmemiz gerekirse. Living room'a gelmemiz gerekirse. Şuraya bir kahve masası koyalım. Tam ortaya. Living chairs. Bu da böyle değil de. Şöyle bir numara olsun. Bir de dining table lazım. Ha. Dandiğinden bir yemek masası da koyalım şuraya. Ve yemek sandalyeleri en kötüsünden şöyle. Dört kişi burada nasıl yiyecek bilmiyorum ama yenir bir şekilde yani insan azmeden insan bunu yapar bence. Ee, şurada kapı olacak, burada kapı olacak. Peki. Living room şimdi televizyon için televizyon sehpası lazım. Ve televizyon lazım. Dandiğinden bir tane koyuyorum şimdilik buraya.
Evet, böylece buraya buraya giriş çıkış da engellemiyor. Ee, şuraya da bilgisayar masası koyacağım. Ve bitecek işimiz şimdilik. Şimdi burada ne varmış? Yani burada güzel şeyler var da şu anda yerimiz de yok onları koymak için. Desk. Mega desk olsun. Çalışırken rahat etsin adamımız yani. Lütfen. Şöyle bir The Boss sandalye. Bilgisayara yatırım yapacağım. Kaliteli bilgisayar olsun. All in one dört bin lira doları bilgisayara bastım. Peki. Fakir kaldık. Evet. dört bin lira bilgisayar basmayayım bir dakika. <laughs> Çok oldu. Şimdi daha çünkü pencere mencere koyacağız biraz daha. O iş öyle olmaz. Ee, şurası kaldı. Bathroom. Tamam, mecburen dandik olandan koyacağım. Şundan da koyalım. Patrician. Bayağı büyük oldu bu. Tamam. Burada olması iyi bence. Bir tane bornozluk şöyle şunun yanına koyalım. Ve e, şey klozet önemli bir şey. Bunu biraz daha iyisinden alacağım. Modern Relief. Yanına yine bir tuvalet kağıdı şey koymak gerek. Bu tarafa da sonra gerekirse bir banyo falan alırız. Ama şu an için ekstra bir şey koymayı düşünmüyorum. Çünkü bu kadarı yetmeli yani. Ee, gelelim iç boyamaya. İç boyama. Ben hep şunu yapıyorum. Bunu bayağı severim. O yüzden yine bunu yaptım buraya. Ee, yatak odasında kırmızı seviyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Kırmızı koydum o yüzden. Buraya da ne koyabiliriz? Ne koyabiliriz? Pahalı bir şey koymalım. Ne gerek var? Bir dakika. Tile'dan mesela. Tamam. Bu gay- gayet güzel oldu. Tam bir tuvalet banyo şeyi. Peki. Şimdi son pencerelerimize gelelim. Son pencerelerimiz. Ee, yine şu klasikten koyacağım ama Bu hangi yükseklik doğru acaba ya? Tamam, şu yükseklik doğruysa şunu da eh, fena değil. Buraya daha sonra koyacak bir şeyler buluruz illa ki. Şu anda önemli değil çok. Ee, şuraya kıytırık şey penceresi koymak lazım. Yeterlidir. Ben memnunum bu durumdan. Bir pencere oraya. Bir pencere buraya. Bunu da böyle ortaladık mı tamam, inşallah geçiş sorunu yaşamaz. Buradan geçebilir bence. Şöyle daha iyi olacak gibi. Tamam ya, bu taraf da bitti. Balkon mutfağı yine şunun üstüne koyalım bir tane pencerecik. Oraya yangın alarmı koyacağım. Unutmam inşallah. Ee, bir tane de yine şuraya ve şuraya koyalım. Tamam ya, evet. Dandik mandik ama evimiz oldu yani. Şuraya bir kapı. Biraz daha düzgün bir kapı da buraya. Tamam. Bahçeye çıkış yapacaktım aslında ama şu anda ihtiyaç yok. Çünkü bahçeye koyacak bir şey şu anda yapmayı planlamıyorum. İleride yaparım. Buradan yürüyerek de gelebilirler. Ee, şimdi şöyle bir pro-, durumumuz var. Ee, foundations. Beleşmiş foundation, ne güzel. Binanın temelleri. Ya azıcık böyle yükselti olmasını seviyorum. Bu arada pencereler yok oldu. Niye bir dakika, pardon, ben bu tarafa pencere koymayı unuttum zaten değil mi? Doğru. Koyarım şimdi. Ee, şundan bir koyalım. Garden Gate değil de hadi Garden Gate olsun.
Tamam canım, dert yok. Şimdi buradan böyle çıkıp giriliyor. Şuraya da bir ufak masa koyacaktım. Fountains değil de ee, şey şuradan bir dakika. Outdoors. Böyle bir, bence hoş bir şey olabilir yani. Ee, coffee table yok mu önlerine koyacak? Yok, olmadı bu. Tamam, şimdilik bu kadar yeterli. Burada bekleyip şey yapabilir. Durabilir. Bir de dört binlik bilgisayarımızı koyalım. Ee, çatıyı yapalım ve o hem bir de şurada şey kaldı, bir dakika. Bir pencere eksiğimiz var. Olur, gideri var bence. En son bir farmyard window'da koymuş olalım böylece. Ve çatı. Ya niye böyle tamamını çatı yapamıyoruz ya? Gerçekten kötü bir durum bu. Tek kat çatısı yani, in lütfen aşağı. Ee, sonra şöyle. Gel bakalım. İn bakalım. <laughs> İndirene kadar. Al işte. Al işte. Hmm. Şunu çeksem. Peki öyle yapalım. Çok mu çektim sanki? Bu fazla oldu ya. Bunu şurada bırakırız. Peki. Şimdi şundan alacağım. Şuraya da koyacağım. Aa, bir de arkada var tabii. Onu da unutmayalım.
Ah. Tamamdır. Şimdi bir de şundan koyacağım. Olmadı o. Bu olur. Şundan koyayım. Güzel gözüksün. Son olarak, e, ışıklandırma yapacağız. Hala bitiremedim ama <laughs> birer tane şöyle koyalım. Ve tam üstlerinde olsun, kitap falan okumak isterlerse. Geri kalan dış ışıklandırmayı daha sonra param olunca yapacağım. Çünkü şu anda ona harcayacak param gerçekten yok. Ee, iç ışıklandırmaya geçelim. Mutfak değil. Ee, yatak odası değil. Lavabo. Tepeden bir ışık istiyorum buraya da. Amma kastı ha. Enteresan. Çocuk lambası diyor ama ben bunu buraya asarım arkadaş. Oraya yeterince aydınlatır. Gece olsun da görelim ışık ne durumda olacak. İki. Bir bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bence yeterince şey oldu. Aydınlık oldu. Daha bozmak istemiyorum. Buraya da bundan mı koysam yine? Bir dakika, başucu lambalarını bir koyayım da. Yatak odası neredeydi? Yatak odası. Heh. Dur. Başucu lambası şöyle bir o olsun. Bir de tepeden sarkan bir şey olsun. O kadar şık olmamıza gerek yok kardeş. Şu yeter bize. Evet. üç bin sekiz yüz kaldı. Bununla da, e, bilgisayar alacağım ve videoyu da burada bitireceğim. Bir dahaki bölüme artık başlarız. Çünkü çok kasıyor bilgisayar şu anda anlamsız bir şekilde. E, onu bir kendine getirmek lazım.
Baksana yine şu an on beş F P S'ye falan düşüyor yani. Bir seksen bir on beş oluyor. Böyle garip bir durum oldu. Nedenini tam anlamadım. Belki Sims ile ilgili bir sorun vardır. Sorarım onu da Beril'e falan. Artık e, play mode ya. Evet, cidden inanılmaz kasıyor. Ben burada bitireceğim o yüzden videoyu. İnşallah devam edebilirim. Devam edemiyorsam e, duyururum size ya da başka bir programa çekmeyi denerim artık Fraps yerine. Çünkü bak seksen oluyor, sonra kendi kendine on beşe düşüyor falan. Periyodik olarak böyle bir gariplik var. Anlamadım gitti. Ee, evet çok kötü şu anda. Tamam, burada bırakıyorum ben videoyu. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.